Şunu soracağım, ilişkilerle ilgili bir şey soracaktım Ramazan Bey, çok sormuşlar. Bu nazar, hani ben bir adamla birlikteyim ve çok mutluyum. Ve bunu da alenen gösteriyorum.
Heh, konuş.
Ay benim bonkör sevgilim kocam. Ay benim şimdi nazar değer mi buna?
Tabii ki şimdi şöyle, biz %99'u Müslüman olan bir toplumuz. Ben oradan bir örnek vereceğim. Nazar kaderin önüne geçecekti. Allah izin vermedi diye bununla ilgili ayetlerimiz var. Yani nazar insanı mezara, deveyi kazana sokar diye de Peygamber Efendimizin de bunlarla ilgili çok ciddi hadisleri var. Tabii ki ister istemez yanlış anlamayın. Sosyal medyada birçok şeyleri paylaşıyoruz ama bazı şeylerin de ölçüsünü kaçırdığın zaman da insanların da baktığında negatif enerjileri de karşıdaki insanı etkileyebiliyor. Biz buna fekeşefna, göz değmesi diye geçiyor burada. Bizim inancımızda. Nazar ciddi anlamda insanı hiç fark etmeden bile kendi mizacını bile bozabiliyor Esra Hanım.
Evet.
Yani bunu şöyle sadece düşünmeyin. Yani normal sosyalleşebilen, gerçekten de iradesini ortaya koyabilen, kendini düzgün ifade edebilen insanlar nazar değdiğinde mizacı koyuyor ve ciddi anlamda içe kapanıklık
Bak çok ben inanıyorum.
Nazar nedir?
yaşayabiliyorlar.
Ne nazar ne?
Göz değmesi nazar. Nazar göz.
Nasıl değiyor bir insanın gözü?
Şimdi şöyle bu üç şekilde diyor. Bir hasetle.
Sadece onu da söyleyeceksin.
Evet. Evet.
Kötülükten değil, hayranlıktan da oluyor.
Evet. Evet. Şimdi çok güzel bir hadis söyleyeyim bununla ilgili. Sahabe-i kiram zamanında bu oluyor. Çok güzel giyiniyor bir sahabe ve diğer sahabe bakarken çok böyle memnun oluyor. Ne kadar güzel giyinmiş diye. Ve o sahabe bayılıyor. O esna bayılıyor.
Evet. Evet.
Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kişi güzel giydiğinde bile ona güzel bakmak bile bir ölçüsü vardır. Çünkü
Aa.
aşırıcılık insana ciddi zarar verebiliyor. Üç şekilde nazar değebilir. Bir, hasetten değebilir. İkincisi, o kişide olmadığı için, empati kurduğu için telekinezi de giriyor bunun içine. Bundan dolayı da olabilir. Üçüncüsü, güzel bir şeye baktığında da maşallah deyin diyor.
Diyor.
Bunu demediğinizde de nazar değer diyor.
Aa.
Mutlaka maşallah,
Maşallah diyeceğiz bak.
Bize bir maşallah.
Severken de maşallah diyeceğiz.
tabii maşallah la kuvvete illa billah. Mutlaka bunu söyleyin çünkü diyor ki güzel bir şey gördüğünüzde onu güzel bir şeyle ifade edin.
Tabii.
Güzel bir şeyle ifade etmezseniz göz konuşur. Burada da kötü bir hal gelir diyor.
Hı hı.
Annenin babanın evladına nazarı değiyor.
En çok annenin nazarı değer, evet.
Nasıl koruyacağız kendimizi nazardan?
Şimdi nazarla ilgili çok güzel bir ayet var. Kalem suresi 51-52. ayet.
Kalem suresi.
Evet, bu
Evet evet kalem.
Bak iyi şey yapın bunu.
çok çok kıymetli bir ayettir.
Evet.
Kalem suresi.
Evet.
Kesinlikle ve mutlaka özellikle gül yağı, bu da çok önemli.
Gül yağı nazara karşı.
Gül yağı kesinlikle nazara karşı iyi geliyor. Sandal ağacı yağı kesinlikle nazara iyi geliyor. Sedir yağı kesinlikle nazara iyi geliyor. Bu arada refleksolojik olarak yani belli bir noktalara, akupunktur noktalara sürdüklerinde kesinlikle sandal ağacı ve sedir.
Hemen bir nazar yağı çıkarmam lazım. Bak hemen yapacağım bunu.
Sandal ağacı ve sedir yağı.
Ben boydan yıkanayım o.
Hemen nazar yağı çıkarıyorum.
<laughs> Nazar
Yani şu
<laughs> Evet bu da.
yağımla boydan yıkanayım.
var bunlarla ilgili mesela çok ciddi bir şeyler var. Tıbbi olarak da delillendirdi arkadaşlar. Mesela sidir sabunu dediğimiz sabun var. Nazara iyi gelen. Mesela üzerlik.
Nazara iyi gelen, sandal ağacı nazara iyi gelen, akik taşı özellikle nazara iyi gelen, akik taşı doğal taşı, mineralleri yüksek olan taş.
Evet.
Özellikle okumanız gerekiyorsa Kalem Suresi 51-52. ayet.
Hı hı.
Neden? Ayet kendisi zaten şöyle söylüyor. Onlar sana büyü yapamadı ama az kalsın gözleriyle devireceklerdi.
Tabii.
Ayet bu kadar açık. Bak ayet net konuşuyor. Bunu peygambere iniyor bu ayet. Hatta Peygamber Efendimiz zamanında Resulullah Efendimiz'e çok kez suikast düzenleniyor ve başarılı olamıyor. Hatta büyü bile yapmaya çalışılıyor. En son oranın baktığında insanı öldürebilecek kadar tesirli bakışı olan kişi var.
Hı hı.
Hmm.
Bunu Peygamber Efendimiz'in karşısına çıkartıyorlar. Ve Resulullah Efendimiz biraz rahatsızlanıyor bu durumdan Kur'an okurken. Ve direkt Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e bu ayeti getiriyor.
Hı hı.
Ey Habibim diyor, az kalsa seni gözlere devirecekti. Bu ayeti oku.
Beni deviriyorlar.
Aa.
Bak ben bunu bizzat yaşıyorum.
Çok kısa vaktimiz kalmış.
Pardon.
Son bir VTR'miz.
Öyle mi? Ha bitti mi?
Bunu çünkü çok yorumunuzu bekliyorum.
Tamam.
Parfümle ilgili. Ramazan Bey, bu nazarı kesin konuşmamız lazım ve
Ha,
Evet.
başka konularda mutlaka uzunca bir vakit konuşmamız lazım.
bence de.